Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde dördüncü temamızdaki roman türlerinden bahsedeceğiz. Romanlar ele aldıkları konulara göre farklı farklı başlıklarda adlandırılıyor. Bu başlıkların özelliklerini Türk Edebiyatı'nda ya da dünya Edebiyatı'nda temsilcileri kimlerdir, hangi romanlar bu türe girer, bunları konuşacağız. Yazılıda da doğrudan karşınıza gelecektir. Verilen bir metnin hangi roman türüne ait olduğu sorulacaktır. Ya da size doğrudan bilgi sorusu olarak işte tarihi romanın temsilcisi Türk Edebiyatı'nda kimdir, hangi eserdir gibi bir bilgi sorusu da gelebilir. Hiç fark etmez, soru kökü nasıl olursa olsun, nasıl soru gelirse gelsin biz o soruyu tam yapacağız. Evet, sizler için çok güzel içerikler hazırlamaya devam ediyorum. Lütfen abone olarak izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Zeduva öğretmenleriniz sizler için çalışmaya devam ediyor. Tam gaz yolumuzdayız. Genel tekrar videoları ve arkadaşlar yazılı provası videosu da en yakın zamanda zaten kanala yüklenecek. Takipte kalın. Haydi başlayalım. Evet, romanlar sevgili arkadaşlar işledikleri konulara ya da temalara göre ne yapıyor? Sınıflandırılıyor. Türk Edebiyatı'nda bu tasnifi yapmak biraz böyle çok keskin çizgilerle çok kolay değil. Çünkü bazı romanlar tarihi anlatırken, tarihi olayları anlatırken içerisinde sosyal konulara da yer veriyor. Ama çok böyle e, net ifadeler, net paragraflar verecektir öğretmeniniz size. Dolayısıyla bu sınıflandırmayı dikkate alabilirsiniz. Evet, romanlar temalarına göre arkadaşlar konusuna göre sekiz, dokuz alt başlıkta incelenebiliyor. Tarihi roman, macera romanı, sosyal roman, psikolojik roman, otobiyografik roman, biyografik roman, fantastik roman ve egzotik roman olmak üzere genelde sekiz başlık altında veriyoruz. İsimlerinden de zaten belli. Tarihi roman tarihle ilgili olayları anlatır ama gerçek olayları mı anlatır? O olaylardan esinlenir mi? Birazdan konuşacağız. Macera romanlarında, polisiye romanlarında neler vardır? Aksiyon vardır, değil mi? Sosyal romanlarda toplumsal olaylar vardır, sınıf çatışması vardır, işçi, işçinin yaşamış olduğu sıkıntı, geçim derdi, aile kuşak çatışması gibi kavramlar olabilir. E, otobiyografik romanda ne yapacak? Kişi kendi hayatını anlatacak. Psikolojik romanda derin ruhsal tasvirler yapacak. Biyografik romanda ben birinin hayatını anlatacağım, birinin hayatını yazacağım size. Fantastik romanda bilim kurgu romanları vardır. Fantastik unsurlar, yerler, mekanlar, zaman ya da kişiler tamamen bilim kurgu filmlerindeki, romanlarındaki gibi düşünün. Her şey hayalidir. Egzotik romanda adı üstünde egzotik dünyaları anlatan romanlardır diyeceğiz. Şimdi bunları konuşacağız. Hadi bakalım gelin. Tarihi roman nedir? Şimdi tarihi romana arkadaşlar bizim bu filmlerde izlediğimiz tarih, herkes tarihi öyle zannediyor. Halbuki onlar gerçekleri birebir yansıtmıyor biliyorsunuz. Tarihi olay ya da kişileri anlatan romanlardır doğrudan. Biz tarihi romanlarda arkadaşlar kurgulanarak olayların anlatıldığını unutmayalım lütfen. Çünkü bilinçli bir şekilde olduğu gibi bütün olayları olduğu gibi yazmıyor yazarımız. Burada yazar tarihi olayları kurguluyor. Yani kendi yeniden yaratıyor ama anlatılanlar tarihteki olayların birebir aynısı değildir. Bunu unutmayacağız.
Şimdi Türk Edebiyatı'nda ilk tarihi roman denemesi Yeniçeriler romanı Ahmet Mithat Efendi'nin Tanzimat döneminde. E zaten Tanzimat dönemi bizim için günahı olmayan, değil mi? Her şeyin ilk kez böyle denendiği, hani ilk kez böyle denendiği için onları böyle anlayışla karşılıyoruz. Olabilir, hatan, hatanla, sevabınla, günahınla bizimsin diyoruz. Çünkü ilk kez böyle şeyleri deniyor adamlar. Dolayısıyla hatalar var, kusurlar var. Dolayısıyla deneme ilk o anlamda tarihi roman denemesi Tanzimat döneminde Ahmet Mithat Efendi tarafından yapılmıştır. İlk tarihi roman ise sevgili arkadaşlar Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. O da yine Tanzimat dönemindedir. Önemli bir eserdir. Tarihi romanlara en önemli vereceğimiz üç isim vardır ki tarihi roman ya da yazar olarak baktığımızda Küçük Ağa sevgili arkadaşlar, Tarık Buran'ı mutlaka okuyun. Biraz kalın bir kitaptır ama okuyun. Milli Mücadele döneminin ve Kuvayi Milliye'nin anlatıldığını görüyoruz. Devlet Ana yine Kemal Tahir'in önemli eserlerinden biri. Osmanlı Devleti'nin aşiretten devletleşmesini anlatıyor. İnanılmaz güzel bir kitaptır. Çok beğenirsiniz, okuyun mutlaka. Bakın bu yazı dolu dolu geçirin. Tamam mı? Bu yazı kızgın kumlardan serin sulara <laughs> atlayarak geçirebilirsiniz. Bir yandan da kitap okuyarak geçirebilirsiniz. Sizi inanılmaz geliştirir bu kitaplar sevgili arkadaşlar. Okuma hızınızı da etkiler. Metinlerin anlamlandırılmasını hızlandırır. Böylece onuncu sınıfa, on birinci sınıfa geldiğinizde biraz daha böyle rahat edersiniz. Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar'ındır. Milli Mücadele dönemini anlatır. Yine önemli eserlerimizdendir. Şimdi Kemal Tahir'in Devlet Anası'ndan bir paragraf aldım. Bakalım neymiş tarihi romanlar. Babası Ertuğrul Gazi hasta olalı beri onun yerine uç işlerini, e, çeviren oğlu Kara Osman Bey bir yere bir aklı eren salmak gerekince hep Kerim Çelebi'yi gönderiyordu. Bu sebeple biraz safça olan Delibalta, bey uyumakta, bu ulaklık neyin nesi diye düşünmeden inanmış, ahırın sekisinden hoplayarak seyirtmişti. Bir yandan eğerli beklettiği ulak bineğinin üzengisini çözmeye çabalarken bir yandan merakla sordu. Hayır mı? Aman Kerim oğlum, savaşçı mı toplamakta bizim aslan beyimiz? Bak savaşçı, üzengi dedi. Ertuğrul Gazi dedi zaten, daha ne desin? Değil mi arkadaşlar? Burada, e, eğerle beklettiği ulak dedi. Yani hep böyle askeriyle ilgili de kavramlar var. Dolayısıyla tarihi bir olay anlatılmıştır diyebilirsiniz. Geldim macera romanlarına. İkinci romanımız sevgili arkadaşlar, roman türümüz. Macera romanlarında da günlük hayatımızda böyle sıkça karşılaşmayacağımız, artık nasıl bir hayatınız var bilmiyorum ama benim hayatım daha sakin. Günlük hayatımda sıkça rastlamayacağım şaşırtıcı, sürükleyici olayları anlatır macera romanları. Burada amaç tabii ki okuru şaşırtmaktır, heyecanlandırmaktır. Gerçi ülkemizde maalesef her gün bir olay okuyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. O yüzden macera dolu Amerika, <laughs> macera dolu bir hayat, macera dolu bir roman okuyor gibiyiz biz de. Yaşıyoruz direkt. Polisiye romanlarda arkadaşlar macera roman sayılıyor. Özellikle Türk Edebiyatı'nda Ahmet Ümit'in bütün romanlarını E, bu anlamda düşünebilirsiniz. Çok çok güzeldir. Onları da listeye ekleyin. Biz tabii Robinson Crusoe bizim için çok kıymetlidir bu anlamda eser olarak arkadaşlar macera romanında. Daniel Defoe'nun yazmış olduğu, hatta İngiliz edebiyatının ilk romanı kabul edilir biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Bir dedektif Sherlock Holmes onun yaşadıklarını anlatıyor. Monte Cristo Kontu ve Moby Dick arkadaşlar, bunlar da bizim için önemli macera romanlarıdır diyebiliriz. Geldik sosyal romanlara. Şimdi sosyal romanlarda bireyi etkileyen toplumsal, kültürel, siyasi olaylar anlatılır. Yani işte seksen olayları, seksen ihtilali, yetmişli yıllarda yaşanan, e, işte ekonomik buhran ya da ne bileyim ülkenin yaşamış olduğu bir savaş varsa bu savaştaki, e, geçen yıllarda yaşadıkları savaştan etkilenmeleri, e, ya da işte deprem yaşamıştır, depremden etkilenmeler sonrasında insanların yaşadıkları gibi gibi daha çok böyle sınıf çatışmaları da veriliyor. Yani köylü, işveren arasındaki çatışmalar, e, sosyal çatışmalar olabilir, işte sınıfsal çatışmalar olabilir, beyaz yakalılar ya da işçiler vesaire gibi çatışmalar olabilir. Ailelerin arasında, kişilerin arasındaki uyuşmazlıklar, göç, gelenekler, görenekler bu romanlarda sıkça işlenir arkadaşlar. Töre romanları, köy romanları, tezli roman gibi türler de sosyal roman içerisinde değerlendirilir. Türk Edebiyatı'nda çok önemli isimleri var tabii ki. Ee, mesela Yaprak Dökümü Reşat Nuri'nin bizim için önemli. Batılılaşma etkisindeki problemleri bir ailenin dağılışında nasıl etkiliyor bunu anlatıyor. Biliyorsunuz Ali Rıza Bey ve eşi Hayriye Hanım İstanbul'a geliyorlar, yerleşiyorlar ve iki tane kızı Necla ve Leyla, bir tane de oğulları vardı, gelmedi şimdi aklıma. Onların dönemin de tabii ki özellikleri etkisinde nasıl değişti ve Ali Rıza Bey'in bu değişimi kaldıramaması, çünkü geleneğe bağlı, oldukça klasik yaşayan bir insan, bu ailenin dağılışı üzerindeki etkisini anlatıyor, batılılaşma etkisinin. Yaban var arkadaşlar, bizim için çok önemli. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun çok çok iyi bir kitaptır. Milli Mücadele döneminde Türk aydını ile Anadolu insanı arasındaki kültür ve fikir çatışmasını anlatır. İnanılmaz güzel tespitleri vardır. Oradaki aydın Anadolu'ya gittiğinde e, insanları şaş-, insanların yaşadıklarını görüyor, nasıl yaşadıklarına izledip şaşırıyor. Bunlar diyor ne kadar yabanlar diyor. Halbuki sonra düşünüyor, diyor ki asıl yaban biziz, biz uzak kaldık bunlara. Dolayısıyla biz onlardan haberdar değiliz diye biraz da toplumsal bir eleştiride bulunuyor. Sinekli Bakkal yine arkadaşlar çok önemlidir Halide Edip Adıvar'ın. Burada da ikinci Abdülhamit döneminde bir İstanbul mahallesindeki olaylar üzerinden Doğu Batı kültürünü anlatıyor Halide Edip Adıvar. Şimdi yabandan bir metin var. Bir gün Bir gün onlara ispat edebilecek miyim ki ben bir yaban değilim? Bakın işte dediğim metin geliyor. Benim damarlarımdaki kan onların damarlarında işleyen kandır. Aynı dili söylemekteyiz. Aynı tarihi ve coğrafi yollardan hep birlikte gelmişizdir. İspat edebilecek miyim ki aynı Allah'ın kuluyuz? Aynı siya- siyasi mukadderat, aynı sosyal bağlar bizi kardeşlik, evlatlık, analık, babalık üstünde bir yakınlıkla birbirimize bağlamıştır. Lakin hangi sözlerle, hangi seslerle, gündelik hayatın ufak tefek ihtiyaçlarını bile ifadeye anca güç bulabiliyorum. Nerede kalmış ki onlarla bu kadar genel konular üzerinde konuşacağım? Küçümsüyor. Gün geçtikçe daha iyi anlıyorum. Türk entelektüeli, Türk aydını, Türk ülkesi denilen bu engin ve ıssız dünya içinde bir garip yalnız kişidir diyor. Türk entelektüeline, Türk aydınına inanılmaz bir tespitte bulunuyor, bir eleştiride bulunuyor gördüğünüz gibi. Bunu mutlaka okuyun arkadaşlar. Bence hayatınız böyle biraz güzel etkilenir ya, değişir yani, bakış açınız değişir. Ben olsam bu yazı ilk okuyacağım kitap olarak burayı, bunu belirlerdim. Evet, Yaban romanında fikir ve kültür, kültür çatışması çok net bir şekilde verilir sevgili arkadaşlar. Geldik psikolojik romana. Şimdi psikolojik roman adı üstünde ne yapacak psikolojik romanda? Bireyin iç dünyasını, yani ruh halini ele alacak ve bireylerin kendi içindeki çatışmaları birbirleriyle ya da toplumla olan ilişkisini çözümleyecek. Bireyin romanlarda, e, psikolojik romanlarda dikkati olay akışından daha çok kişilerin arkadaşlar ruh hallerine veririz. Yani merceğimizi, teleskopumuzu, e, dürbünümüzü tamamen kişinin ruh haline yoğunlaştırırız. Onu anlatmaya özen gösteririz. Bu romanlarda ruhsal çözümlemelere çok sık yer verilir. İşte buhranlı bir döneminde mi, karamsar mı, içe dönük mü, işte o dönemde çok mu mutlu, geçmişiyle ilgili sorunları mı var, insan içine çıkmak mı istemiyor, yalnızlık mı yaşamak istiyor, derin bir çöküş içinde mi vesaire gibi şeyler görürüz. Türk Edebiyatı'nda psikolojik romanlarda Zehra'yı bileceğiz. Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik roman denemesidir arkadaşlar. Denemesi yine burada aşırı kıskanç bir kadını anlatıyor Nabizade Nazım. Ancak bizim için Eylül romanı Mehmet Rauf'un yazmış olduğu ilk başarılı psikolojik romandır Türk Edebiyatı'nda. Zehra ilk psikolojik roman denemesidir. Eylül ise Servet-i Fünun'da yazılmış Mehmet Rauf'un ilk başarılı psikoloji romanıdır. Evli bir kadınla kocasının yakın arkadaşı olan adam arasında sadece duygusal düzeyde, sadece kalan bir aşkı anlatıyor. Güzeldir, biraz ağırdır tabii Servet-i Fünun edebiyatı da olduğu için biraz ağırdır. Biz üniversitede Osmanlıca, Farsça e, sözlüklerle okumuştuk. Artık bir süre sonra kitabı ve kendimizi bir kenara atmıştık. <laughs> Yeter be, bunu mu okuyacağım diye, ama tabii sınavda sorumluyduk, okumak zorundaydık.
Yine psikolojik roman olarak kesinlikle arkadaşlar okumanız gereken bir eserdir. dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Peyami Safa'nın sayfalarca buradaki karakterin ruhsal dünyasına girer, sayfalarca onları anlatır. Otobiyografik de bir romandır ve on beş yaşında hasta olan bir çocuğun yaşadıklarını anlatır. Çok güzeldir, çok naif bir şekilde anlatır bunu. Şimdi buradan bir paragraf seçtim sizin için. Birdenbire kendimi o kadar yalnız buldum ki oda kapısında herhangi bir tanıdık yüz görüneydi. Sevinçten haykıracak, yataktan atlayacak, boynuna sarılacak ve beni buradan alıp götürmesi için yalvaracaktım. Bak, ruh dünyasını anlatıyor. Koridorda kalabalık gittikçe artıyordu. Bir aç hasta çocuk geçti. Bitişik salonlarda hastaların mırıltıları başlıyordu. Hastanenin sessizliği kadar gürültüsü de beni korkutuyordu. Bak, bu işitsel unsurları onun psikolojisini etkileyecek şekilde olduğu için veriyor. Yani bunları kullanıyor bir anlamda. Dışarıdaki bütün faaliyetin beni incitmek için hazırlık olduğu şüphesinden kendimi kurtaramıyordum. Bak, hep ne yapıyor? Sürekli kendi iç dünyasıyla ilgili yargılar veriyor. Odanın önünde her ayak sesi yaklaştıkça bana fena bir haber vereceklermiş gibi korkudan büzülüyordum diyor. Yani kendi iç dünyasında, ruh dünyasında ne kadar derin bir korku, yalnızlık, ürperti içinde olduğunu anlatıyor yazarımız sevgili arkadaşlar, anlatıcımız. Evet, devam ediyorum. Yığın romanı, bunları verelim. Şimdi yığın romanı böyle bazı kaynaklarda geçmiyor. Ancak e, literatürde artık olduğu için ben verdim. Öğretmeniniz sorar sormaz bilmiyorum. Yığın roman dediğimiz popüler roman. Şu anda marketlerde, hani böyle üç harfli marketlerde bile e, kasaların yanında bulunan bestseller, en çok satan romanlar vardır ya böyle. Onlardır arkadaşlar. Ne yapıyor? Böyle güzel vakit geçirmek amacıyla yazılan, derin anlamları olmayan, derin psikolojik tahliller yapmayan, sizi bir yerden bir yere götürmeyi hedeflemeyen, sadece güzel vakit geçirmenizi sağlayan romanlardır. Bunlar sizi zorlamaz. Okurken çok böyle zorlayacak, anlamanızı zorlaştıracak ifadeler olmaz. Derin değildir. Ee, sizi birazcık avutma derdindedir. Aşk romanları, resimli romanlarda yığın romanları olarak geçer. Bunu bilin. Otobiyografik roman neydi arkadaşlar? Adı üstünde otobiyografi ise ben kendi yaşadıklarımı, hayatımı anlatıyorum. Yani yazar kendi hayatını roman türünde anlatıyor. dokuzuncu Hariciye Koğuşu işte böyle bir romandır arkadaşlar. Bizim için önemli bir örnektir bu türe. Biyografik romanda da yazar bir başkasının, toplumda yer bulmuş önemli bir kişinin hayatını ya da hayatının bir bölümünü anlatıyor. Burada tabii e, önemli bir şahsiyet olması önemli. Herhangi sıradan bir kişinin hayatını anlatmanız onu e, biyografik roman yapmıyor. Ya yapar da en azından edebi tür olarak değerlendirilmez. Oğuz Atay'ın arkadaşlar Bir Bilim Adamı'nın romanı inanılmaz güzel bir romandır. Bunu okuyabilirsiniz. Mustafa İnan'ı anlatıyor. E, bir bilim adamı, çok ünlü. Buna, e, bunu örnek verebiliriz. E, fantastik roman tamamen hayali mekanlardan ve kişilerden oluşan olağanüstü olayların anlatıldığı romanlardır. İşte Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter'lar bu gruba girer sevgili arkadaşlar. Egzotik romanda uzak ve yabancı ülkelerde geçen bir olayı anlatan romanlardır. Pierre Loti'nin İzlanda Balıkçısı adlı romanı da tamamen bu türe özgüdür, aittir diyebiliriz. Ve tabii şunu unutmayalım arkadaşlar. Az önce söyledim dersin başında, biz romanları şu anda konusuna, temasına göre değerlendirdik. Ancak ilerleyen, e, yıllarda da, da bunu daha çok göreceksiniz. İşte ilk realist roman, realizm akımları göreceğiz. Akımların tek tek özelliklerine göre bu sefer de romanları, hikayeleri vesaireleri işleyeceğiz. Dolayısıyla romanlar etkisi oldukları edebi akımlara göre de isimlendirilebilir. Realist roman, naturalist roman, modernist roman, postmodern roman, e, şeklinde isimler de alabilir sevgili arkadaşlar. Evet, böylece bu başlığımızı da bitirdik. Roman türlerini de konuştuk. Yazılıda karşınıza geldiğinde rahatlıkla yapacağınıza inanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda roman ve hikaye türünü şöyle bir toparlayalım, bir konuşalım. Üslupları, yapı özellikleri, yapı unsurları nelerdi, bunları bir konuşalım. Bir de bunları metin üzerinden tek tek örneklerle şu sınav modunda bir inceleyelim. Bir metin tahlili yapalım. Ne dersiniz? Güzel olur. Haydi o zaman bir sonraki videoya bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.